Geldim.
So we really
Ha, tabii şunlarla gideceğiz.
Hı, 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 hı. Hem de zırhlı zırhlı.
Aynen öyle.
Dur ben seni bekliyorum bana. Ha gelmişsin ben.
Bu 3-4 rokette patlıyor. Çok iyi bu.
Ne bu ağası? 3-4 rokette patlayan bir şey geldiyse bize sıkıntı çıkacak gibi geliyor.
Arabanın kendi silahı yok değil mi? Sadece zırhlı araç bu.
Bu ben şu anda ekran niye benim böyle?
Bir şey söyleyeceğim. Biz helikopterle niye gitmiyoruz?
Bu arabalarla gitmemizi söylüyordu o yüzden.
Bununla gitmem.
14 dakikamız var oraya gitmek için çünkü.
Benim ekran şimdi düzeldi lan.
Aynen.
Aha ateş ediyorlar.
Jammer vardı çünkü.
Sende var mı kimse Burak?
Vardı gitti şu anda. Jammer sinyal sesleri duyuyorum ben ya.
Hepsi bende şu anda hepsi. Gel.
Baran biz şu an satıyoruz değil mi?
Şimdi mi? Biraz büyük. Tamam.
Evet abi.
Hedef tahtasına döndü arabanın artık sen.
Arka tarafta trafik var ya mahvoluyor biliyor musun? Nasıl geliyorsan artık.
Ben mi?
Ha.
Benim gelişimi sen nasıl görüyorsun lan?
Görürüm kanka.
Ben mecbur yapıyorum çünkü arkamda çok insan var yani. Çok ateş ediyorlar. Bak bak. Bak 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 bak.
Bir tane daha bıraktım sana. Geldi mi?
Gelmez olur mu anasını satayım?
Yalnız bunun zamanı biraz az mı vermiş? Biz oyalanmadık hiç. Evet, zamanı az vermiş bunda.
Arabanın canını da göstermiyor.
Şu an ateş yiyorum. Aa, çok fena geliyor arkamdan ya.
Hala mı Cemil var ya?
Jammer yok. Jammer kapandı.
Sinyal kanko. Sinyal sesi.
Tam Cemil'in olduğunu biliyorum ama.
Şarkı açayım sana, ayıp ediyorsun. Heh.
Ne açacaksın?
Şarkı açtım.
Açma açma.
Arabadan açtım ya. Aa!
<laughs> Gerizekalı.
Z'ye basacaktım. Geri gel abi.
Arabamın arkası şu an
Gel.
Onur abi araba nasıl ama?
Araba çok iyi ya.
600 bin lira.
<laughs> Arabadan atlayışını görmen lazım Burak.
Z'ye basacaktım.
<laughs>
ben yaklaştım.
Sen gelmişsin, ne yaklaşmışsın? Biz niye bu kadar hızlı yavaş gittik onu anlamadım.
Şey oldu.
Aç artık kapıyı. Aç artık kapıyı. Ya bir kapı açacak sanki dersin ki. Biz ne götürdük böyle zırhlı araçlarla da.
Ben de anlamadım ki abi.
Ben sevkiyatı bıraktım.
Eyvallah.
Silah götürmüşüz oğlum. Weapon diyor baksana.
Hayır, onu biliyorum kanka yani.
Yalnız zırhlı araçlarda cover almak çok iyi. Ben
Nereye gidiyorsun abi?
Aa. Ha, Allah manyakları. Burak geliyoruz.
tamam.
Ve ardımız dolu yani.
Bana şey aldım.
Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Ha, lan kimse yok.
Şu arabaya binelim. Gelin gelin. Gel abi. Bu araba 4 kişi, gel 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 gel.
Arabaya bindiğim gibi camını kırdı pezevenk. Mitsubishi Evo.
Lastiğini patlatmışsınız arabanın. Allah bereket versin.
Evet. Lastiği patlak. 5K verdi.
Bana da verdi 5K.
Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim.
Şu an bu görev bitti. Yani şey yapacağız.
Şimdi Doğukan işte.
Looks like you sold out. For the right people, too.
Senin supply'ın ne durumdaydı?
Only the good wars being fought with those.
Benim mi? Sıfırda.
Supply alalım sana.
Alalım.
Ha, ama bana bir iki dakika verin, ben hemen geliyorum. Siz gidin o arada. Araba değiştireceksek bir tane çevir hemen binelim.
Tamam o zaman ben çağırayım hemen. Ve 4 kişilik arabam yok.
Çağırma ya şu. Al, al bunu al, al. Al bak bunu al. Geçtik yanından. Bunu da alabilirsin. Bir tanesini alalım. Kır önüne bunu.
Bu 2 kişilik değil mi?
Normalde 4 kişilik arkada koltuk var. Lan niye vuruyorsun herifi? Ölmedi. Burak
Arabadan inemedim lan bir anda.
Bin abi. Binsen abi.
bilmiyor. 4 kişilik. Ha bu 4 kişilik. Siz kullanın ama ben kullanmayayım.
Bin abi, bin abi, bin abi.
Polis ateş etmiyorum.
Yok yok etme.
Bunker'ı işaretleyeceğim.
11 kilometre nedir kardeşim? 11 kilometre nedir?
Aslında helikopter falan mı çarpar?
Çağırabiliyorsan çağır helikopteri.
Alo.
Efendim.
Neredesin lan sen?
Ben neredeyim? Ben aile ahalisi benim odamda toplandı. Yemek seçtiler.
Oh yeah. Sushi. Kesin sushi.
Yok ya.
Tüh yemedi. Melek reisim istememiş.
Tam iflahım devredi 2 aydır hamburger hamburger.
Ben sushi diyorum oğlum. Oğlum Melek abla sushi çok seviyor lan.
Ama hamburger gördü bugün. McDonald's'ın önünden geçtik, canım çekti.
Benim de canım çekti.
Hamburger anasını satayım. İkişer tane double main söyledik Arda.
Oo.
Arda iki tane double mac söyledi. Ben bir double mac, double köfte söyledim.
Oha amına koyayım.
<laughs> Evde,
Kardeşim ortaya beni de çevirin yiyin amına koyayım.
evde ordugah çeviriyoruz anasını satayım sanki.
Ne oluyor lan?
150 lira ne söylediniz Allahsızlar.
Aha bodyguardlık yapıyoruz diye 5000 daha geldi.
Allah.
Yine
Sıkı.
Hala Onur abi mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yok. Gel abi gel.
Ayaküstü dünya kadar para kazandım ya.
Doğukan girebiliyorsan gel.
Gelmeye çalışıyorum şu an. Biraz bir bekleyin. Eğer bağlanırsa ben de yarın. Biz yarın kaçta buluşacağız? Ha tamam. Dodo Kale signed in. Offline mı?
Ha yarın mı? Yarını bilmiyorum. Dur konuşayım onu da.
Bir şey diyeceğim. Sanki olmayacak ya.
Hava kötü oğlum ya.
Kardeşim çardak demedim mi? Çardağın altında tak.
Yok oğlum. Hani üstü açık çardak dedim yok mu?
Bir şey diyeyim mi? Olmayacak sanırım ya.
Yazıyorum ben şimdi. Bugün olursa yarın olur.
Yok aga. Social Club Jort ya.
Aga be.
Helal olsun şu polislerle 5 kilometre geldin ya.
Rankım atladı.
GTA 5 Server Status Alert veriyor.
Hadi canım.
Hı.
Bir tane geliyor amına koyayım.
Girmiyor ya. Ban yedik amına koyayım ya.
Ne saf korkma öyle deme lan.
Yok limit. Aynen limited şu an. Yani olanı atmıyor. Girmeyeni de sokmuyor.
Hmm.
Serverlar o kadar dolu yani.
Bir de bugün son günü almadan.
Serverlar dolu değil abi. Aa, bugün yeni oyun verecek.
Hı hı.
Perşembe bugün doğru.
Epic yeni oyun verecek bugün.
Belli günleri var mı oyun vermenin?
Abi işte haftada bir.
Perşembe günleri.
Ne var bilmiyorum bilmiyorum.
Perşembe günü.
Perşembe günleri saat 6'da mı neydi ya?
Bak bana şu kapıda durup anlatma bir şeyler lütfen. Ben rahatsız oluyorum artık senin şu hareketinden. Main page. 3 dakika sonra. Güzel. Ha, saat 4'ten beri serverlar cortmuş.
Allah Allah.
Ya şeyler başlamış.
Baran sen telefonla mı uğraşıyorsun bir yandan?
Evet.
Belli oluyor. Ben diyecektim şimdi valla.
Ban dalgası başlamış.
Banlasınlar anasını satayım.
Oğlum ben dün Arda'yla görev yaptım. İnşallah banlamam. Beni ışınlıyor ışınlıyor böyle oradan oraya uçuruyor.
Sen yardım ve yataklıktan dolayı
Beni evet abi içeri atabilirler ya.
Yarrağı yedik. Lan be Okan.
Bizim bu at kafasıyla IP'miz de aynı.
O son heist'i yapsaydık bari öyle banlasaydık.
Bizim at kafasıyla IP'miz de aynı bir de.
Nasıl lan aynı IP'den iki kişi mi giriyorsunuz?
Abi aynı Wi-Fi.
evdeler ya.
Wireless senin bilgisayar, bu konuda yanılıyor olabilirim. Wireless senin bilgisayarına mı atanıyor IP yoksa wireless ağına mı atanıyor? Direkt modemine mi?
Wireless'a at.
Ya modeme atanıyorsa biz aynı IP sıçtık. At kafası 3 gündür patlıyor.
Ne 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 ne.
Her gün daha fazla level alıyor kendine. 1020 level gördüm hayvanı.
1020 mi?
Geçmiş olsun, o ban yedi.
Dedim. Diyor ki ben story modda oynuyorum. Götüm. Online'da yapmadım mı yine?
Niye oğlum, Türkçe yama yapsam bile ban yiyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Aynen öyle.
1020 level mi dedin sen?
Evet abi.
Hey maşallah ya. Hey maşallah. Abi hile var ya.
Azmış.
Yok ya.
Benim arabama binmiş. Araba şey ama kilitli. Yani kimsenin binememesi lazım. Araba binmiş şey diyor bir de. Arabanın istatistiklerini fulllemiş. Bütün güncellemelerini yaptım. Her dedim yap da ban geri zekalı.
<laughs>
Ama at kafası deyince bana yazık kızıyorlar.
Aa, araba direkt gitti lan.
Allah Allah.
Arabayla girdi ya içeri.